Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da kıyamet hallerinden bir tanesini bize şöyle anlatıyor. فَاِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. Her şeyi bastıran büyük felaket geldiğinde, yani kıyamet koptuğunda, يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانُ مَا سَعَى. İşte o gün insan anlayacak neyin peşinden koştuğunu. Dünyanın mı, ahiretin mi? Allah'ın mı rızasını kazanmaya çalıştı, yoksa şeytana uyarak heva ve heveslerin peşinden mi koştu? وَبُرِّزَتُ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى. Görecekler cehennem nasıl hortluyor. Daha yok mu, gönderin yakayım onu diyecektir. فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Kötülük işleyen, Rabbine isyan eden, ibadetlerini yerine getirmeyen, namazını kılmayan, dünyayı ahirete tercih edenlerin yeri yakıtı taş ve insan olan cehennemdir. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Rabbinin azametinden korkup ibadetlerini yerine getirmeye çalışan, namazını kılan, helal ile yetinip haramdan uzaklaşmaya çalışanın yeri bağ, bahçelerle dolu cennettir.